Evet arkadaşlar, canlı yayınımıza başlıyoruz. Servet-i Fünun şiiri, Fecr-i Ati şiiri ve aynı zamanda sizlerle beraber on birinci sınıfta evokul Aralık programında Edebiyat dersinde sizlerle beraber mükemmel bir şekilde bu konuları güzel bir şekilde öğreneceğiz. Kimler burada onu da bir görelim tabii ki. Meliha Zoroğlu, Sema, Berivan, Hicran Kuşak, Osman Aydın, Doğan Çağrı Baraz, Zehra Taş, aynı zamanda Hüseyin Enes Pak ve Yunus Topal, birçok arkadaşımız buradalar. Mustafa Çaksen, Doğan Çağrı Baraz. Herkes burada. Tebrik ediyoruz. Özge Yalçınkaya. Bugünkü dersimizde ne öğreneceğiz arkadaşlar? Sizlerle beraber Servet-i Fünun şiirini ve Fecr-i Ati şiirini öğreneceğiz. Çok basit bir konu, inanılmaz basit bir konu. Sadece şairlerle alakalı bazı eserleri ezberlemekte birazcık e, kafanız karışabilir ama onun haricinde adeta bir Türk lokumu. Burada sanatçılar sembolizm ve parnasizm etkisiyle çok güzel şiirler yazacaklar. Fecr-i Ati'de ise sembolizm etkisiyle Ahmet Haşim kapalı şiirler yazacak. Öz şiirin poetikasını açıklayacak. Hadi gelin canlı yayınımıza başlayalım. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde sizlerle beraber Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati'yi öğreneceğiz dedik ama şöyle bir geçmişe yolculuk yaparsak hatırlarsanız İslamiyet öncesinde, yani bu Hunlar, Göktürkler, Uygurlar döneminde sözlü ve yazılı dönemde savlar, sagular, koşuklar, destanlar vardı. Sonrasında yedi yüz elli bir Talas Savaşı ile Türkler İslamiyet'i kabul ettikten sonra artık dinimizle alakalı, İslamiyet diniyle alakalı, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'le alakalı birçok kavram şiirimizin, edebiyatımızın içerisine girmişti. Geçiş döneminde işte o dört önemli eser vardı. Kutadgu Bilig, Atabetül Hakaik, Divan-ı Hikmet gibi ve aynı zamanda Divan-ı Lügat Türk gibi eserlerin hepsini görüyorduk. Dede Korkut hikayeleri de vardı hatta. Bunların hepsinden sonra ne yapmıştık? Biz e, geçiş döneminden sonra divan ve halk edebiyatı senkronize ilerlemişti. Divan edebiyatında aruz ölçüsüyle yazılan şiirler vardı, beyitler halinde. Halk edebiyatında dörtlükler halinde yazılan e, normal şiirler vardı. Burada şunu bilmemiz lazım. Batı'ya yöneldikten sonra biz Tanzimat edebiyatında toplum için sanat yapmıştık ama sonrasında bir şekilde edebiyatımızda Servet-i Fünun edebiyatı başlayacak. Hatta burayı da gösterelim. Tanzimat Fermanı'yla toplum için sanat yapabilmeye başlayacak sanatçılar ve ilk özel gazetenin çıkması ve ilk dönem Tanzimat şairleri böyle biraz daha adalet, eşitlik, özgürlük, hak, hukuk gibi kavramlara, toplum için sanatlara yönelebilecekler. Ama, ama sonrasında doksan üç Harbi'nde Osmanlı Devleti Ruslara yenilince Abdülhamit diyecek ki, sultanımız diyecek ki arkadaşlar birazcık baskı uygulamamız lazım, sansür yapılması lazım. Herkes her istediğini yazarsa bu ülkede otorite boşluğu oluşur diyecek ve istibdat dönemi dedikleri ama esasında kontrol döneminde Tanzimat ikinci dönemde sanatçılar artık etliye sütlüye karışmadan sanat için sanat yapacaklar ve şiirlerinde, şiirlerinde hep böyle bireysel konulara değinecekler.
Burada Abdülhamit Tarhan, Recaizade Mahmut Ekrem ve Muallim Naci görüyoruz. Sonrasında Servet-i Fünun şiiri başlayacak ki burada Recaizade Mahmut Ekrem Galatasaray Lisesi'nde hocayken öğrencilerinden Tevfik Fikret'e bu derginin başında etkili bir insan olmasını sağlayacak ve dergi, Servet-i Fünun dergisi, Fen dergisi artık bir edebiyat dergisine dönüşecek. Ve bu dergide hep böyle sanat için sanat yapılacak. Sonrasında ikinci Meşrutiyet ilan edildikten sonra Fecraticiler ilk kez edebiyatımıza bildiri yayınlayan topluluk olacaklar. Peki sonra ne olacak hocam? Sonra bin dokuz yüz on ikilerde Balkan Savaşları çıkınca edebiyatımızda milli edebiyat denen bir dönem başlayacak. Sanatçılar diyecekler ki, hatta Fecrati'den hepsi bu tarafa geçecek. Diyecekler ki ya Ahmet Haşim hariç, biz artık dilimizdeki Fransızca sözcükleri atalım, yabancı sözcükleri atalım, milli bir edebiyat doğuralım diyecekler. Şimdi Servet-i Fünun e, edebiyatının oluşumunda, Fenlerin Serveti dergisinin çıkmasında bin sekiz yüz doksan birde Ahmet İhsan derginin yönetimine geçiyor. E, Malumat dergisinde bir şiir çıkıyor. Zerre-i nurundan iken muktebes, mihri mehke, mehe etmek işaret abes diyor. Yani burada belki söylemişimdir sizlere, bir kez daha söyleyeyim. Şimdi Türkçe'de bir tane S harfi var. S, S. Bakın bunların kulağa da gelişi aynı, görüntüsü de aynı S, S. Ama Arapçada bir böyle S var, bir böyle S var, bir de böyle S var. Şimdi eğer sen bu S'yi kullanman gerekiyorsa bu S'yi, bu S'yi kullanman gerekiyorsa bu S'yi, bu S'yi kullanman gerekiyorsa bu S'yi. Ama göz için kafiye yapıyorsan hangisi olursa olsun hepsine bunu kullanabiliyorsun veya hepsine bunu kullanabiliyorsun. İşte kelimenin yapısal değişikliği göz için kafiye, süslülük böyle inanılmaz riskli bir şey. Kulak için kafiye ise kulağa hoş gelmesi yeterli. Farklı yazılsa da olur diyorlar. Burada Recaizade, burada Muallim Naci var. Recaizade bu kavgayı kazanacak, bu tartışmayı kazanacak ve sonrasında öğrencisi Tevfik Fikret derginin başına geldikten sonra Servet-i Fünun Edebiyatı başlayacak. Servet-i Fünun Edebiyatı sonradan Hüseyin Cahit Yalçın'ın Edebiyat ve Hukuk makalesindeki çeviri, çeviri bir makale bu. Çeviriden dolayı dergi kapatılacak. Şimdi sanatçıların genel özelliklerine bakalım. Yani Servet-i Fünun şöyle zihninize daha net, daha net canlandırayım arkadaşlar. Hiç endişelenmenize gerek yok. Şöyle bir dergi düşünün, tamam mı? Üzerinde Arapça şöyle bir şey yazıyor. Servet-i Fünun yazıyor. Tamam, Arapça bu yazıyor. Dergiyi, derginin öncesinde Recaizade Mahmut Ekrem diye bir adam var. Bu adam kim? Recaizade Mahmut Ekrem. Bu adam ne iş yapıyor? Bu adam Üstad Ekrem. Tanzimat ikinci dönem edebiyatının üstadı. Batı edebiyatı, şey, realist ilk e, roman Araba Sevdası'nı yazmış. Yanlış batılaşmayı eleştirmiş. Tamam, böyle süper bir adam. Bunun öğrencileri var böyle küçük küçük öğrenciler. Tevfik Fikret. Ay çok güzel bak. Tevfik Fikret, Tevfik Fikret. Hatta Tevfik Fikret'in ismiyle alakalı size şöyle bir espri de yapayım bakın. Tevfik yazıyorum buraya. Sonra da şöyle Fikret yazıyorum. Bakın şimdi. Şöyle bir okuyun. Bak bak bak, çok garip işsizliğe bakar mısınız? Tevfik Fikret, Tevfik Fikret. Yukarıdan aşağı, sağdan sola her türlü ismi Tevfik Fikret adamın. Neyse, Tevfik Fikret var. Bir de onun arkadaşı olan Cenap Şehabettin var. İsmi biraz sıkıntılı ama yapacak bir şey yok. Cenap Şehabettin de öyle takılıyor. Bu ikisi, bu siyahlar şair. Tamam, bunlar şair.
Bir de romancılar var bu dönemde. Ee, Halit Ziya Uşaklıgil var. Hepinizin yedi sekiz kez izlediği Kanal D'de. Nedir? Aşk-ı Memnu. Ve bir tane daha adam var. Bu da onun takipçisi Mehmet Rauf. Bu da Eylül romanının yazarı. İlk psikolojik romanın yazarı. Bir tane daha adam var. O da derginin arkasına saklanıyor. Hüseyin Cahit Yalçın. Bu da derginin kapanmasına sebebiyet veren bir adam. Derginin kapanmasına sebebiyet veriyor. Niye? Edebiyat ve hukuk makalesi yüzünden. Peki bu adamlar ne yapacaklar? Dilleri ağır bir dil. Sanat için sanat yapacaklar. Yani zaten halk için sanat yapsalar dilleri ağır olmaz. Ve aynı zamanda dil ağır diyorum. Sembolizm ve parnasizm, yani şiirde gerçekçilik, bu şiirde gerçekçilik ve şiirde kapalılık akımlarından etkilenecekler ve şiirin konusunu da genişletecekler. Esasında özü bu. Sanat için sanat anlayışı var. Bir de hayal gerçek çatışması, aşk tabiat konuları işlenecek. Böyle masmavi hayallerle gelip simsiyah gecelerde e, bir şekilde düş geç, gerçek çatışması yaşayacak Servet-i Fünun sanatçıları. Dilleri ağır dedik bak. Dil ağır bir dil. Aynı zamanda aruz ölçüsü kullanacaklar. Şiir düz yazı yaklaşacak. Anjambuman. O ne hocam? Fransız şiirin etkisiyle anjambuman yapacaklar. Batı edebiyatından türler alacaklar, nazım biçimleri alacaklar ve serbest müstezat gelecek. Anahtar kelimeleri söylüyorum. Bakın arkadaşlar. Hayal gerçek çatışması. Ağır dil, tamam mı? Ee, birden çok arız kalıbı. Şiir düz yazı yaklaşması. Anjambuman demek. Bu zaten aynı şey. Sonet her zaman balak triyole, serbest müstezat, nazım biçimleri kullanılıyor. Bu kadar şey bilmeniz yeterli. Temsilcilerine baktığımızda, bilmiyorum belki hatırlıyorsunuzdur. Sanatçıları biz kodlarken, dönemleri kodlarken şöyle şeyler yapıyorduk. Burada bir kez daha göstereyim. Şimdi Tanzimat birinci dönem sanatçıları vardı. Tanz bir yazıyorum. Tanzimat ikinci dönem sanatçıları vardı. Servet-i Fünun sanatçıları vardı. Servet-i Fünun. Fecriati vardı. Şimdi Milli Edebiyat'a daha gelmedik. Şimdi Tanzimat birinci dönem sanatçılarını biz az şanş diye kodlamıştık. Niye? İlk başta oldukları çok da şanslı değillerdi. Ahmet Mithat Efendi, Ziya Paşa, Şinasi, Ahmet Vefik Paşa, Namık Kemal, Şemsettin Sami bunlardı. Sonra ikinci dönemde kedi gibi böyle sanat için sanat yapan tipler vardı. Şey, böyle toplum için sanat yapamıyorlardı. Sami Paşazade Sezai, Recaizade Mahmut Ekrem, Muallim Naci, Abdülhak Hamit Tarhan, Nabizade Nazım diyorduk. Buradakiler hep böyle süslü dilleri var ya, ağır dilleri. O kadar süslü ki yani buradaki dilin dil ağır, dil süslü ve ağır diyebiliriz. O kadar süslü ki saat-i semenfam, lerze-i ruşen böyle acayip acayip kalıplar kullanacaklar. O yüzden bunların da ismini Hat Cem diye de konut, Hatçe gibi böyle süslü, süslü diye espri yapabilirsiniz. Yani Halit Ziya Uşaklıgil, Tevfik Fikret, Cenap Şehabettin, Mehmet Rauf diyebilirsiniz. Fecr-i Ati'yi nasıl kodlayacağız hocam? Bu kadar basit. Ahmet Haşim. Tek Ahmet Haşim var. Gerisi de çok da önemli sanatçılar değil. Bilhassa üniversite sınavı açısından. Şimdi Dolayısıyla burada şairler olarak da Haccemin, Tevfik Fikret ve Cenap Şehabettin'i bilmeniz bence yeterli. Diğer sanatçılar da tabii ki önemli ama üniversite sınavı açısından ve zor sorularda, yazılarda bunları soruyor hocalar. Şimdi bir de şiir ve mensur şiir farkı var. Mensur şiir ve şiir de şuradan doğuyor. Şunu da anlatayım, bakın burada göstereyim size. Şimdi bunlar şair ya, siyahlar şairdi. Bunlar romancıydı. Bunlar romancıydı. Şairler, şairler eğer hikaye yazmak isterlerse şair ya adamlar e, manzum hikaye yazacaklar. Mesela Tevfik Fikret'in, Mehmet Akif Ersoy'un manzum hikayeleri var. Ama bu şairler de, şey, bu romancılar da şiir yazmak isterlerse mensur şiir yazacaklar. Yani şiir şeklinde e, hikaye yazacaklar. Peki mensur, yani böyle şiir şeklinde düz yazı yazacaklar. Daha doğrusu düz yazıyı şiir gibi yazacaklar. Mesela Halit Ziya Uşaklıgil edebiyatımızda ilk mensur şiirleri yazacak. Mezardan Sesler ve aynı zamanda mensur şiirler diye. Mehmet Rauf da ikincisini Siyah İnciler yazacak. Bunlar romancılar mensur şiir yazıyor. Şairler de manzum hikaye yazıyor. Yani adam hikaye yazamayacağı için manzum hikaye yazıyor. Şimdi şiir ve mensur şiir. Yani bu şiiri şairler yazıyor. Mensur şiiri ise Halit Ziya Uşaklıgil, Mehmet Rauf gibi bak romancılar yazıyor. Görüyor musun? Adamlar romancı yani Halit Ziya Uşaklıgil ile Mehmet Rauf da romancıydı. Şimdi ilk kez edebiyatımızda zaten Halit Ziya Uşaklıgil yapacak. Bu dizelerden oluşuyor, bu cümlelerden oluşuyor. Yani bunun görüntüsü şöyle, şiirin görüntüsü fıt fıt, fıt fıt, fıt fıt diye oluşuyor. Bu ise şöyle fıt, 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 fıt böyle cümlelerden oluşuyor. Beyit, bent, dörtlük gibi birimleri var. Bunda paragraflar var. Paragraf yani. Ahenk, ölçü, kafiye redifle sağlanabiliyor. Burada ölçü, kafiye redif yok. Kafiye örgüsü yok. Kafiye örgüsü bulunabiliyor. Şimdi Servet-i Fünun şairlerindeki sanatçılarımıza bakalım. Tevfik Fikret'e beş yıldız veriyorum. Hem üniversite sınavı açısından hem de yazılar açısından çıkma ihtimali beş yıldız üzerinden beş yıldızdır. İlk başta bireysel birinci döneminde, ikinci dönemde toplumsal temaları işliyor. Şiire bilim teknik kavramlarını sokacak. Parnasizmden etkilendiğini bilmeniz yeterli. Aruz ölçüsünü Türkçe'ye başarılı uygulayacak, aynı Mehmet Akif gibi. Şiiri düz yazıya yaklaştıracak. Çocuklar için de bir Şermin diye kitap yazacak. Burada Rubab-ı Şikeste ve Halun defterini bilmeniz lazım. Şermin'i bilmeniz lazım. Ünlü şiirlerinden de sınavlarda bilhassa şunları soruyor hocalar. Yani Balıkçılar, Hanı Yağma, Tarihi Kadim, Halun Bayramı, Sis ve Rücu'yu soruyorlar. Bu siyahlar yazılar için, şu turuncular da Ö S Y M, yani gelecek sene gireceğiniz üniversite sınavı açısından çok çok önemli. Hocalar da Ö S Y M'nin sorularına dikkat eder. Bakın şunlar Ö S Y M'nin kelimeleri, şunlar yazılılarda çıkıyor daha çok. Şu da yine üniversite sınavına çıkabiliyor. Cenab-ı Şahabettin'e baktığımızda Ö S Y M açısından dört yıldız. Yani çok önemli ama çok çok önemli değil. Parnasizm edebiyatımıza tanıtıyor. Sembolizmin öncüsü. Süslü sanatta ağır bir dil kullanıyor. Aynı şiirde birden fazla aruz kalıbı kullanıyor ve Tamat diye bir şiir kitabı var. Hacı Yolunda diye bir gezi kitabı var. Diğer şairlere baktığımızda ise Süleyman Nazif, Hüseyin Siret Özsever, Ali Ekrem Bolayır, Hüseyin Suat Yalçın, Faik Ali Ozansay, Celal Sahir Erozan üniversite sınavlarına çıkmamış. Hocalarınız da size sınavda soracaksa bunları sizlerden isterler.
Fecr-i Ati'ye baktığımızda ise Fecr-i Ati edebiyatımıza ilk edebi beyannameyi yayınladığını Ö S Y M'de sormuş, hocalarınız da sorar. Yani turuncular çok önemli, siyahlar önemli demek. Servet-i Fünunculardan daha batılı bir edebiyat oluşturmak istiyorlar ama başaramayacaklar. Burası önemli. Sanat kişisel ve saygıya değerdir sloganı benimseyecekler. Ee, ve sonradan Batı şey Balkan Savaşları çıkınca birçoğu zaten e, milli edebiyata geçtiği için dağılacaklar. Kimler mesela? Ahmet Haşim Fecr-i Ati'ci. Ama sonradan mesela e, Hamdullah Suphi Tanrıöver, Refik Halit Karay, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Ali Canip Yöntem, bunların hepsi hop çikilop milli edebiyata geçecekler. Niye? Çok ciddi bir şekilde Fuat Köprülü, bunlar esas milli edebiyatçı olduğunu bileceğiz. Peki hocam biz burada kim bilelim? Aa, bu kadarını bilin yeter. Ahmet Haşim bilin yeter diyebiliyoruz. Fecr-i Ati'nin genel özelliklerine bakalım. Sanat için sanat, süslü dil, serbest müstezat nazım şekli, hep aruz ölçüsü. Hatta Ahmet Haşim yüzde yüz aruzu kullanacak. Bunu da çok iyi bilmeniz lazım. Aşk, tabiat konuları var. Sembolizmden etkilenecek. Bir de izlenim, impression, first impression is very important derler İngilizce'de. İşte ilk izlenim, empresyon, ilk izlenimden etkilenecek Ahmet Haşim. Şairlerinden Ahmet Haşim'e bakıyoruz. Buna da yine üniversite sınavı açısından beş yıldız veriyoruz. Çok çok önemli bir şair. Sembolizm ve empresyonizmden etkilenecek. Bu adam o kadar böyle karamsar, o kadar böyle şey ki hep böyle akşam saatleri, gün batımı, kızıllık, sonbaharı anlatıyor böyle. Eğer her yer böyle aydınlık olursa tüm lekeler gözükür diyor böyle. Yani her şey gözükür diyor. Ama aydınlık olmaması diyor, karanlık olması diyor, böyle hayatın kötülüklerini göstermez diyor. Müzikaliteye ve anlam kapalılığına önem veriyor. Bakın bu cümlesini çok sorar Ö S Y M, hocanız da sorabilir. Şiir sözden ziyade musikiye yakındır diyor. Şiir sözden ziyade musikiye yakındır. Yani şiirde böyle işte bir Türkçülük veyahut da işte İslamiyet falan filan böyle kavramlara hiç girmeyin diyor. Şiir böyle müzikalitesi olması lazım diyor. Böyle insana müziksel bir şey. Hani mesela bizler İngilizce şarkı dinlediğimizde veyahut da Fransızca şarkı dinlediğimizde, Yunanca şarkı dinlediğimizde muhtemelen çok kolay anlayamıyoruz, öyle değil mi? Eğer İngilizcemiz, Fransızcamız, Yunancamız yoksa. Ama hoşumuza gidiyor. Dinliyoruz. La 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 la. O müzikalite, musiki bizim hoşumuza gidiyor. İşte bu adam da onu diyor. Şiir okuduğunda anlamasına gerek yok diyor. Kulağa hoş gelsin, <coughs> hoş gelsin yeter diyor. Hatta bu yüzden şiirlerini hep aruz ölçüsüyle yazıp şiiri e, burada çıkmış üniversite sınavında sadece aruzla yazan kimdir diye. Mesela Tevfik Fikret Şermin'i çocuklar için yazdığı şiiri hece ölçüsüyle yazıyor. Yahya Kemal Ok şiirini heceyle yazıyor. Ama bütün şiirlerini aruzla yazıyor. İşte bu adam e, şiiri böyle musiki gibi yapıyor. Okuduğun zaman tam anlamıyorsun ya bu ne diyor ya, sembollerle yüklü kapalı ya diyorsun. Ama böyle müzikalite çok çok önemli. Çünkü şiir konudan çok iç, üslup önemlidir demek istiyor yani. Ünlü şiirleri mesela Merdiven şiiri, e, O Belde şiiri önemli. Bunlar üniversite sınavında çıkmış arkadaşlar. Turuncu ile çiziyorum dikkat etseniz. Ve yine e, Göl Saatleri, Piyale şiir kitaplarını hocalarımız sorabilirler. Burada Emin Bülent Serdaroğlu ve Tahsin Nahit de önemli şairler. O zaman şimdi iki üç tane soru soralım. Ardından da tabii ki her zaman gibi ödevlerimizi verelim. Ödevimiz zaten belli. Hiç vakit kaybetmiyorsunuz. Hemen edebiyatı alıp bu posteri odanıza asıp eğer eşit ağırlık veya sözel öğrencisiyseniz şimdiden edebiyattaki her şeyi doğru yapıyorsunuz ki Türkçe'de yaparsanız zaten Bayağı bir farkı açarsınız. O matematikteki kaçıracağınız soruların hepsini bitirmiş olacağız. Evet, haritamız, posterimiz burada. Bu zaten sizlerin e, şimdiden geleceğinize yönelik yapacağınız en büyük yatırımlardan bir tanesi. Ama ben şimdi az önce anlattıklarımla alakalı sizlere sorular soruyorum. Bakalım dikkatli dinleyenler kimlermiş bir görelim. O zaman sorumuzu sormak için hemen arkayı çeviriyorum ve hemen sorumuzu soruyorum arkadaşlar sizlere. Ee, Servet-i Fünun, Servet-i Fünun dergisinin, dergisinin kapanmasına sebebiyet veren adam kimdir? Kapanmasına kim sebep oldu? Hani edebiyat ve hukuk çevirisi yüzünden bu derginin kapanmasına sebebiyet veren adam kimdir diyoruz. Bakalım kimler verecek? Yani adam derken sanatçı kimdir diyoruz. Gerçekten Çince yazdığım bu soruyu okuyabilirseniz. Hoca Illuminati'ye <laughs> çalışıyor demiş Ahmet Ağa. Hayır arkadaşlar, öyle bir şey yok. Kesinlikle Illuminati değil. Ee, ismi tam istiyoruz arkadaşlar. İsmi tam doğru yazan arkadaşlarımızın, e, arkadaşımızın ismini yazacağız. Bu arada sosyal medya arkadaşlar benim için takip ediyor. Ben bu arada Mustafa Çaksen'in, Berke Eser'in, e, Ayşenur Aydoğmuş'un, Eren Yavuz Doğan'ın, Zehra Kuki'nin, Kuki gerçekten çok tarz bir soy ismiymiş. Gerçekten atalarını tebrik ediyorum. Yani Kuki diye böyle bir kurabiye diye soy ismi. Şaka tabii ki. E, hepsini tebrik ediyorum. Arkadaşların hepsi bilmiş. Doğru cevabımız arkadaşlar Hüseyin Cahit Yalçın'dı. Edebiyat ve hukuk makalesi yüzünden. Dolayısıyla Hüseyin Cahit Yalçın ismini bilen sanatçımız değil de öğrencimizin <laughs> adını yazalım. Ee, öğrencimizin adı, e, bakalım hemen sosyal medya arkadaşlar bana söylüyor. Garip bir isim var. Meliha diye düşünüyorsun ama hayır. Meliha Zoroğlu demiş. Evet, Zoro'yu yazalım önce. Zoroğlu olsun ondan sonra. Zoroğlu olduğunu da sosyal medya arkadaşlarımız bana söylüyorlar. Meliha Zoroğlu. O zaman daha kazıkul aziz bir soru sorayım mı size? Bakalım bu ama anlattıklarımın içinden olması lazım. O yüzden ne kadar zor olabilir ki diyoruz. Tamam. Dur bakayım şuradan bakalım. Heh. Ee, şöyle Kazıkul Aziz, Azizül Aziz diyelim. Gerçekten Arapça konuşmaya başladım artık şiirden dolayı. Tamam. Heh. Hangi dönemde? Hangi dönemde e, portre şiirler, portre şiirler, bakın bu da çıkabilir sınavınızda. Portre şiir hangi dönemde yapılan bir e, nokta nokta döneminde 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 şairlerce yapıldı. Şairlerce yapıldı. Yapıldı. Yani bu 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 şairler Parnasizmden etkilendiği için portre şiirler yazıyorlar. Hangi dönemde yapılıyor? Ee, Penguen demiş ki hocam L G S'den sonra kazık sorulara vücut tepki vermiyor demiş. <laughs> Güzel. Gerçekten tebrik ediyorum. Şimdi cevaplar gelmeye başladı. Bu arada tebrik ediyoruz cevapları veren arkadaşları. Gerçekten çok e, kaliteli cevaplar geliyor. Damla Baş, Ayşenur Aydoğmuş, Hazal Ayaz, Mustafa, H D R altı, Tuğra Yaşar. Çok güzel cevaplar veriyorlar. Kimisi doğru, kimisi yanlış ama önemli olan yarışmaya katılmak tabii ki. Arkadaşlar portre şiirler Parnasizm akımından etkilenen şairlerin çoğunlukta olduğu Servet-i Fünun döneminde, Servet-i Fünun döneminde sıklıkla yapılıyor Servet-i Fünun döneminde. Dolayısıyla bunu çok görüyoruz. Tabi bunu da bilen arkadaşımızın ismi esasında Türk Edebiyatı ile hiçbir alakası olmayan bir isim. Yani normalde e, soy ismine baktığınız zaman bu diyorsunuz ki nasıl olabiliyor da böyle bir insan Türk Edebiyatı'nda bu kadar çok bilgiye sahip oluyor. Kuki, soy ismi Zehra Kuki. Şaka bir yana. Şimdi arkadaşlar gördüğüm gibi konuya hakimsiniz. Bence şimdi biraz dinlenin. Ardından da zaten bu kolay bir ders. Bununla alakalı gelecek senede inşallah üniversitede hiçbir soru kaçırmayacaksınız. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın. Şimdiden derslerinize başarılar.